Yeah.
Yok. Kamil.
A, ne? Bir günde haylazlık yapmasa ikinci gün mutlaka...
Boşuna uğraşma Kamil abi. Olmayacak bu iş.
Gösteri başlamadan bitti.
Aman! Yumak iki oyun gösterecek diye yapmadığımız kalmadı.
Oyun. <laughs> Doğru ya. Asıl eksiği buldum.
Neymiş eksik olan?
Akıncım, tek eksiğimiz bahçedeki elma ağacı. Onu da buraya getirmeyelim istersen.
Öyle değil Hayri abi. Basri amca en baştan söylemişti. Görüyor musun Basri amca? Ne akıllı değil mi?
Oh yeah, shoot.
Hem de nasıl? Pek de yetenekli.
Ne desem ne göstersem yapıyor. İleride bir gösteri bile hazırlarız.
Sen onunla böyle oynar ilgilenirsen gösterinin en iyisini yaparsın.
La la la. Cow, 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 cow.
Gör bak ne numaralar öğreteceğim ona.
Hem kolay öğrenir hem de bir daha hiç unutmaz.
Tek yapman gereken yumakla oyun oynamak mıymış?
Biz hep öyle yapmıştık.
Bu şimdi mi hatırlanır Akın?
E ne yapayım abi? Gösteriydi pelerindi derken yumağı unuttum.
Ben onca şeyi boşuna mı taşıdım yani?
Merak etme Hayri abi. Biz yumakla hepsini telafi ederiz.
Oyun varsa ben yerimde duramam.
Cow, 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 cow.
Ahayt! Herkes göstersin bakalım marifetlerini. Hop.
Eh, Yumak madem oyun istiyor, biz de oyun oynarız.
Eh.
Hop. Hop hop. Hop. Ay.
Domino taşları.
Akın, biraz dinlen istersen.
Evet ablacığım. Bak az daha devriliyordu en öndeki taş.
Haklısınız. Mola zamanı geldi. Yoksa elim kolum titreyecek, sakarlık yapacağım. Yazık olacak onca emeğe.
Ama iyi iş çıkardın Akın. Hem de tek başına.
Neredeyse bitti. Ama biraz daha taşa ihtiyacım olacak gibi.
Biz evimizdekileri de getireceğiz. Sen merak etme.
Evet, iki üç kutu daha taşın olacak.
Teşekkür ederim. Siz olmasanız istediğim şekli tamamlayamazdım.
O halde sen biraz dinlen. Biz de o arada taşları alır geliriz.
Tamam.
Hmm. Ha? Ee,
Dur. Abi.
ha? Ne yapıyorsun Akın? Bırak elimi.
Asıl sen ne yapıyorsun abi? Taşları devireceksin.
E tamam. Benim de amacım oydu. E, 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 e.
Yani abi, ne olduğunu anlamadan az daha o taşa dokunuyordun.
Ha? Ama o kadar ilginç görünüyordu ki ne olacak diye merak ettim.
Ne mi olacaktı? Saatlerdir dizdiğim taşlar tıkır tıkır birbirlerini devirecekti.
Ee, sen de bunu istemiyor muydun?
Tabii ki istiyordum da ben uyurken olmasını değil.
Aa, haklısın Akıncığım. Ben o anı senin kaçıracağını düşünememişim. Özür dilerim.
Neyse canım. Zaten devrilmeden durdurduk.
And uh,
<laughs> Sende de iyi kuvvet varmış Akın. Orada taşı devirebilmek için bayağı çabaladım.
all gear.
Eyvah!
Hayır.